Merhaba arkadaşlar. Bugün yine yedinci sınıf Fen Bilimleri dersi ile karşınızdayım. Üçüncü ünitemizin son konusu olan enerji dönüşümlerini işleyeceğiz bugün. Enerji dönüşümleri içerisinde sürtünme kuvvetimiz, su direncimiz, hava direncimiz ve enerjinin korunumu konusu var. Başlayalım. Enerjinin dönüşümü konumuza bir örnekle başlayalım. Karşımızda gördüğümüz örneğe baktığımızda salıncakta sallanan bir kız çocuğunu görüyoruz. Bu kız çocuğu salıncakta iki numaralı konumdayken salıncağa bindiği ilk pozisyon ve ondan sonra salıncakta esneyerek sallanmaya başlıyor. Birinci konumdan ikinci konuma geçerken çekim potansiyel enerjisi azalıyor ve kinetik enerjisi artıyor. İkiden üçüncü konuma giderken ise çekim potansiyel enerjisi artarken kinetik enerjisi azalıyor. Çekim potansiyel enerjisinin en fazla olduğu durumlara baktığımızda, geçen dersimizde anlattığımız gibi çekim potansiyel enerjisi cismin veya varlığın durumu ile alakalıydı. Yani yerden ne kadar yüksekteyse çekim potansiyel enerjisi de o kadar fazlaydı. Burada çekim potansiyel enerjisinin en fazla olduğu durumlar bir ve üçüncü konumlardadır. Çünkü yerden yüksekliğinin en fazla olduğu durum bu iki konumdadır. Kinetik enerjinin en fazla olduğu duruma baktığımızda, kinetik enerjiyi hatırlarsak geçmiş derslerimizden hareket enerjisiydi. Yani bir cismin sürati ne kadar fazla ise kinetik enerjisi de o kadar fazla oluyordu. Üçüncü konumdan ikinci konuma gelirken hızlandığı için, sürati arttığı için ikinci konumda kinetik enerjisinin en fazla olduğunu gözlemliyoruz. Örnekte baktığımızda bu konumlar arasındaki geçişler enerjinin birbirine dönüşebileceğini bize gösteriyor. İşte bir enerjinin başka bir enerji türüne dönüşümüne biz enerjinin dönüşümü olarak adlandırıyoruz. İkinci örneğimize baktığımızda sırıkla atlama sporu yapan bir sporcunun hareketlerini gözlemliyoruz. Birinci durumda sporcu sırığıyla birlikte süratlendiği için birinci durumda kinetik enerjiye sahip olduğunu söyleyebiliriz. İkinci durumda ise sporcu sırığını esnettiği için kinetik enerjisi esneklik potansiyel enerjiye dönüşmüştür. Üçüncü durumda ise esneklik potansiyel enerjisi sporcu belli bir yükseklikte olduğu için çekim potansiyel enerjisine ve hareket ettiği için kinetik enerjiye dönüşmüştür.
Dördüncü duruma baktığımızda ise sporcunun yüksekliğinin azaldığını, çünkü yere doğru artık düşmeye başladığını görüyoruz ve dolayısıyla çekim potansiyel enerjisinde azaldığını, ancak bununla birlikte sürati arttığı için kinetik enerjisinin de arttığını söyleyebiliriz. Buradaki örnekten de gördüğümüz gibi varlıklar ya da cisimler farklı durumlarda farklı enerji türlerinde arasında dönüşüm gerçekleştirebiliyor. Bu enerji dönüşümleri sırasında enerji hiçbir zaman yoktan var olmaz ya da var olan enerji kaybolmaz. Başka enerji türlerine dönüşür. İşte biz buna enerjinin korunumu diyoruz. Buradaki örneklerimize baktığımızda dağdan düşen çığ, ilk resmimizde baktığımızda görüyoruz. Bu çığın dağ üzerinde duran kar çekim potansiyel enerjisine sahip iken hareketlendiğinde ve aşağıya doğru ilerlediğinde süratinin de artarak sahip olduğu çekim potansiyel enerjisinin kinetik enerjiye dönüştüğünü görüyoruz. Ya da dalda duran bir elmanın dalda dururken yerden yüksekliğinden dolayı sahip olduğu çekim potansiyel enerjisinin elma koptuğunda ve yere doğru düşmeye başladığında yüksekliği azaldığı için çekim potansiyel enerjisinin artık süratlenen elma ile birlikte kinetik enerjiye dönüştüğünü gözlemliyoruz. Ya da eskilerden kullanılan mancınığa baktığımızda mancınıkta gerdiğimizde sahip olunan esneklik potansiyel enerji, mancınığın içerisindeki koyulan taş ile birlikte fırlatıldığında kinetik enerjiye ve yüksekliğe sahip olduğu için çekim potansiyel enerjiye dönüşmüştür. Mekanik enerji başlığımıza baktığımızda toplam enerji, yani mekanik enerji sürtünmesiz bir ortamda cismin potansiyel ve kinetik enerjilerinin toplamıdır. Potansiyel enerji ile kinetik enerjinin toplamına mekanik enerji, yani toplam enerji diyoruz. Ve sürtünme kuvveti eğer ortamda yok ise mekanik enerji sabittir, yani değişmez.
Buradaki örneğimize bakalım. İki tane grafik verilmiş. Bir tanesi potansiyel enerji ve zaman grafiği, diğeri ise kinetik enerji ve zaman grafiği. Dikkat edersek potansiyel enerji ve zaman grafiğinde bir artış olduğunu gözlemliyoruz. Yani potansiyel enerjinin sıfır iken arttığını, zaman ilerledikçe arttığını gözlemliyoruz. Kinetik enerjinin ise belli bir enerjiye sahip iken potansiyel enerjinin artışıyla birlikte kinetik enerjinin azaldığını gözlemliyoruz grafiklerimizde. Bize bu örneği, yani bu grafikleri çizilmesini sağlayan örneğin hangisi olacağını soruyor. Yokuş aşağı freni patlayan kamyon. Yokuş aşağıya inerken potansiyel enerjisinin yüksekliği, yani durumu azaldığı için azalacağı ve sürati artacağı için de kinetik enerjisinin artacağını söyleriz. Yani grafiklerimizde kinetik enerjinin azaldığını görüyoruz. O zaman bu şıkkı seçemeyiz. Ağaçtan düşmekte olan elma. Az önceki örneğimizde, resmimizde de vardı. Ağaçtan elma düşerken potansiyel, çekim potansiyel enerjisi azalırken kinetik enerjisi artıyordu. Yani grafiklerimizde tam olarak ters olduğu için bu seçeneği de seçmeyeceğiz. Gökyüzüne doğru fırlatılan taş. Gökyüzüne doğru fırlatılan taşın yüksekliği arttığı için potansiyel enerjisi artacak ve gökyüzüne doğru fırlatıldığında kinetik enerjisi de ulaşacağı en yüksek noktaya doğru geldikçe azalacak. Bu seçeneğimizi seçebiliriz. Düz bir yolda ilerleyen bisikletli, bu seçeneğimizde zaten potansiyel enerjinin konumdan dolayı sahip olunan enerji olduğunu bildiğimiz için düz bir yolda bisikletlinin herhangi bir konumu olmadığı için potansiyel enerjisi sıfırdır. Bu seçeneğimizi de seçmemeliyiz. Evet. İkinci örneğimize bakıyoruz. Bu örneğimizde bir sarkaç veriliyor. Sarkaçın ilk konumu B konumu ve A ve C konumları arasında sarkacımız bir hareket gerçekleştiriyor. Salınım gerçekleştiriyor. Burada A ve hangi noktalardaki potansiyel enerjisi en fazladır diyor. Tabii ki yerden konumu en yüksekte olduğu durum olan A ve C noktalarında potansiyel enerjisi en fazladır.
Peki hangi noktadaki kinetik enerjisi en fazladır dediğinde A noktasından B'ye doğru hareket ettiğinde kinetik enerjisi artacağı için ya da tam diye tersi olarak C'den B'ye doğru hareketinde, salınımında kinetik enerjisi artacağı için B noktasındaki kinetik enerjisinin en fazla olduğunu söyleyebiliriz. B noktasından C noktasına giderken hangi enerjisinde azalma olur demiş. B noktasından C noktasına doğru giderken kinetik enerji potansiyel enerjiye dönüştüğü için kinetik enerjisinde azalma gözlemleyeceğiz. A noktasından B noktasına giderken sürati nasıl değişir demiş. A noktasından B noktasına giderken az önce söyledik, kinetik enerji artacağı için sürati de artacak. C noktasından B noktasına giderken enerji türü olarak hangisi azalır demiş. C noktasından B noktasına doğru giderken konumu düşeceği için, yani yüksekliği azalacağı için ne olacak? Çekim potansiyel enerjisi azalacak. B noktasından A noktasına gelirken hangi enerjide değişim olmaz? Az önce söylemiştik. Toplam enerji, yani mekanik enerji sürtünmesiz ortamlarda değişiklik göstermez. O zaman B noktasından A noktasına gelirken mekanik enerjisinde bir değişim olmaz. Hangi noktalarda sürati sıfırdır demiş. Burada da kinetik enerjinin en az olduğu ve potansiyel enerjinin en fazla olduğu A ve C noktalarındaki süratlerine sıfır diyebiliriz. A, B ve C noktalarındaki hangi enerjileri eşittir demiş. Az önce demiştik, mekanik enerji değişmeyeceği için mekanik enerjileri de A, B ve C noktalarında eşittir. Hemen diğer bir örneğimize baktığımızda bir cisim sürtünmesiz ortamda şekildeki gibi yukarıya doğru fırlatıldığında gösterilen yolu izliyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerdeki boşlukları doğru bir şekilde tamamlayın demiş bize. Cisim K noktasından fırlatma hızı M noktasındaki yere çarpma hızına ne olacak? M noktasındaki yere çarpma hızına eşit olacak. Çünkü toplam enerjisi değişmediğinden dolayı.
İki, hareketli, hareketi boyunca cismin hangi enerjisi korunur demiş. Hareketi boyunca az önce bahsettik, cismin mekanik enerjisi korunur. Hangi noktada cismin sürati sıfırdır? Az önceki sarkaç örneğimizde sarkacımızın kinetik enerjisinin en az olduğu ve potansiyel enerjisinin en fazla olduğu durum olan en üst noktadaki hızı, yani süratinin sıfır olduğunu söylemiştik. Buna göre de L noktasındaki süratimiz sıfırdır buradaki örneğimizde. Hangi noktadaki potansiyel enerjisi en fazladır demiş. Tabii ki yüksekliğinin en fazla olduğu L noktasındaki çekim potansiyel enerjimiz en fazladır. L noktasından M noktasına gelirken hangi enerji artar diye sormuş bize. L noktasından M'ye doğru gelirken cismin sürati artacağı için kinetik enerjisi de artar deriz. Buradaki örneğimize bakalım. Burada da düşey kesiti şekildeki gibi olan sürtünmesiz yolun X noktasından serbest bırakılan cisim Y noktasından geçerek Z noktasına geliyor. Buna göre aşağıdaki ifadeleri doğru ve yanlışlarını belirleyin demiş. Burada dikkat edeceğimiz bir kelime kavram var: serbest bırakılan. Eğer bunu görüyor isek biz şunu bileceğiz. Bu cismin ilk sürati sıfırdır. Yani cismin ilk sürati yoktur. O zaman hemen bakalım. Cismin X noktasındaki potansiyel enerjisi Z noktasındaki potansiyel enerjisinden fazladır demiş. Hemen cismimizin X noktasındaki potansiyeline bakalım. beş H yüksekliğinde Z noktasındaki potansiyel enerjisine baktığımızda ise onun üç H yüksekliğinde olduğunu görüyoruz. Buna göre en yüksekte olan X noktasındaki potansiyel enerjimiz fazladır. Yani doğru bir ifade. Cismin Y noktasındaki kinetik enerjisi X noktasındaki potansiyel enerjisine eşittir. Burada da sürtünmesiz bir ortam olduğu için X noktasında sahip olduğu çekim potansiyel enerji Y noktasında kinetik enerjiye dönüşmüştür ve enerji korunduğu için de nedir? Eşittir. Cismin Z noktasındaki potansiyel enerjisi Y noktasındaki kinetik enerjisine eşittir.
İkinci verilen e, durumda bunu karşılaştırdığımızda bir farklılık var. Neden? Çünkü X noktasındaki potansiyel enerji Z noktasındakinden daha fazlaydı. Dolayısıyla Y noktasında Z noktasına giderken potansiyel enerjisi artacak, kinetik enerjisi de azalacak. Yani Z noktasındaki potansiyel enerji ile Y noktasındaki kinetik enerji birbirine eşit olmayacak. Y noktasına, Y noktasında Z noktasına gelirken cismin sürati artar. Y noktasından Z noktasına gelirken çekim potansiyel enerji artıp kinetik enerjisi azaldığı için cismin sürati artmaz. Z noktasında hem potansiyel hem de kinetik enerjisi vardır. Z noktasına baktığımızda eğer bize üstte soruda cisim duruyor diye verilmediyse Z noktasında Y noktasından Z'ye gelirken kinetik enerjisi cisim durmadığı için, sıfırlanmadığı için hem kinetik hem de potansiyel enerjiye sahiptir diyebiliriz. Hemen diğer bir etkinliğimiz, örneğimize bakalım. Şekildeki cisim belirli bir yükseklikten serbest bırakılıyor. Cisim yayın üzerine düştüğüne göre aşağıdaki ifadelerden doğru tamamlayan kavramları çerçeve içine alın demiş bize. Cisim yaya çarptığında kinetik enerjisi yayda neye dönüşecek? Yayı sıkıştıracağı için cisim ağırlığından dolayı esneklik potansiyel enerjiye dönüşecek. Cisim serbest bırakılmadan önce potansiyel enerjiye sahipti. Çünkü cismimizin bir hareketi olmadığı için cismimiz belli bir konumda, yükseklikte potansiyel enerjiye sahip. Cisim serbest bırakıldığında sürati ne olacak? Aşağıya doğru düştüğü için artacak ve kinetik enerjisi de artmış olacak. Cisim serbest bırakıldığı andan sonra mekanik enerjisi değişmeyecek. Çünkü bize sürtünmesiz bir ortam olduğu belirtilmiş. Hemen buradaki sorumuza bakalım. Sorumuzda zaman ilerlemesi ile birlikte kinetik enerji ve potansiyel enerjideki değişimler gösteriyor. Ve dikkat edersek zaman ilerledikçe, arttıkça kinetik enerji artmış, potansiyel enerjimiz ise azalmış. Yukarıda sürtünmesiz ortamdaki bir cismin sahip olduğu kinetik enerji ve potansiyel enerjinin zamanla değişim tablosu verilmiş. Buna göre bu cismin aşağıdakilerden hangisi olabilir? Baktığımızda limana yanaşmakta olan gemi, limana yanaşmakta olan geminin herhangi bir potansiyel enerjisinden bahsetmeyeceğimiz için bunu seçmemeliyiz. Durağa yaklaşmakta olan otobüs yine kinetik enerjisi yavaşladığı için, yani sürati yavaşladığı için kinetik enerjisi de azalıyor. Bu seçeneğimiz de olmaz. Havalanmakta olan uçak potansiyel enerjisi yüksekliği uçağın arttığı için artacak ama tabloda potansiyel enerjimiz azaldığı için bunu da seçmeyeceğiz. Ağaçtan düşmekte olan elma yüksekliği azaldığı için potansiyel enerjisi azalıyor ve sürati arttığı için de kinetik enerjisi arttığı için bu, sene, bu seçeneği seçebiliriz. Hemen buradaki sorumuza bakalım. Sürtünmesiz ortamda K noktasından serbest bırakılan bir oyuncak araba K ve P noktaları arasında gidip gelmektedir. Buna göre cismin bazı noktalardaki çekim potansiyel enerjisi arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir demiş. Hemen şıklarımıza bakarak ilerleyelim. K noktasındaki çekim potansiyel P noktasından büyüktür demiş. Baktığımızda K ve P noktalarının aynı yükseklikte olduğunu gördüğümüz için potansiyel enerjileri de eşittir diyeceğiz. M noktasındaki çekim potansiyelin N'den daha küçük olduğu belirtilmiş. M noktasındaki çekim potansiyele baktığımızda oyuncak arabamızın yerde olduğu için M noktasında çekim potansiyelinin zaten sıfır olduğu, N noktasında ise belli bir yüksekliğe ulaştığı için çekim potansiyelinin olduğundan dolayı doğru seçeneğimiz bu gibi gözüküyor. Hemen diğer seçeneklerimizi kontrol ettiğimizde K noktasındaki çekim potansiyelin N noktasından küçük olduğunu söylüyor. K noktası daha yüksekte olduğu için yanlış bir ifade. L noktasındaki çekim potansiyelin P noktasında eşit olduğunu söylüyor. Ve yine baktığımızda P noktasındaki potansiyel enerjinin daha fazla olduğu için bu seçeneğimizin de doğru olmadığını görebiliriz.
Hemen diğer bir soruya baktığımızda şekildeki sürtünmesiz yolun K noktasından serbest bırakılan cismin K noktasındaki çekim potansiyel enerjisi seksen jüldür. Buna göre bu cisim L, M ve N noktalarındaki çekim potansiyel enerjileri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş. Hemen L, M ve N noktalarını kontrol ettiğimizde L noktasının belli bir yüksekliğinin olmadığı, yani belli bir konuma sahip olmadığından dolayı çekim potansiyel enerjisinin sıfır olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı seçeneklerimizdeki C ve D seçeneğini direkt olarak eledik. Diğer seçeneklerimize baktığımızda L ve M noktasındaki potansiyel enerjileri karşılaştırdığımızda L noktasının daha yüksekte olduğu için çekim potansiyel enerjisinin daha büyük olması gerektiğini hemen burada görmemiz lazım ve L noktasında seçeneklerimizde A seçeneğinde L noktasındaki çekim potansiyel enerjisini kırk joule ve M'dekini yirmi joule verdiği için B seçeneğimizde de ikisini eşit verdiği için hemen A seçeneğinin burada doğru bir seçim olacağını görürüz. Buradaki sorumuza baktığımızda bir bisikletli yukarıdaki gibi sürtünmesiz yoldan kendisini serbest bırakıyor diyor. Yani serbest bırakıyor diyor ise K noktasında kinetik enerjisinin sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü duruyordur. Buna göre demiş, ifadelerinden hangileri söylenemez? Hemen baktığımızda bisikletlinin mekanik enerjisi K ve M noktalarında aynıdır diyor. Bisikletlimiz K noktasında potansiyel enerjiye, çekim potansiyel enerjiye sahip olduğu ve M noktasına doğru gelirken çekim potansiyel enerjinin azalıp kinetik enerjiye dönüştüğünü gözlemliyoruz. Ve yolumuz sürtünmesiz bir yol olduğu için mekanik enerjide, yani toplam enerjide değişmeyecek. Yani bu seçeneğimizi, bu öncülümüzü söyleyebiliriz. L noktasında bisikletlinin kinetik enerjisinin maksimum değerde olduğunu söylüyor. L noktasında bisikletlimiz K noktasından belli bir yükseklikten harekete başlayıp sürati artarak L noktasına geldiği için maksimum, yani en fazla kinetik enerjiye sahip olduğu nokta olarak söyleyebiliriz. M ve L noktaları arasında bisikletlinin potansiyel enerjisi artmaktadır demiş. M ve L noktaları arasında bisikletlimizin yüksekliği azaldığı için potansiyel enerjisi ne yapacak? Azalacak. Onun için bu doğru bir ifade olmayacak ve B seçeneğimizin, yani yalnız üçün söylenemeyeceğini ifade edebiliriz.
Hemen buradaki örneğimize baktığımızda topla oynayan bir çocuk görüyoruz. Ertuğrul elindeki topu yukarı doğru fırlatıyor. Topun hareketi süresince izlediği yol şekildeki gibi oluyor. Buna göre kinetik enerji ve potansiyel enerjisinin en fazla olduğu noktalar sırasıyla aşağıdakilerinden hangisinde doğru verilmiş ve ortam sürtünmesiz olarak ifade edilmiş. Bize neyi soruyor? Ee, burada kinetik ve potansiyel enerjisinin en fazla olduğu noktaları seçmemiz isteniyor. Kinetik enerjisi az önceki örneklerimizden de yola çıkarsak L noktasında sıfırlandıktan sonra potansiyel çekim potansiyel enerji L noktasında en fazla oluyor. Çünkü en yüksekte olduğu an topun ve aşağıya doğru düşerken de kinetik enerjisi sürati topun arttığı için artarak en son noktada yani N noktasında da kinetik enerjisinin en fazla olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre kinetik enerjisi N noktasında, çekim potansiyel enerji de L noktasında en fazla değere sahip olmuş olacak. Evet, enerji dönüşümü sorularımız ve enerji dönüşümü konumuz bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum.